Efendim Bakış programına hoş geldiniz. DASK'ı ve Don Deprem Sigortası'nı konuşmaya devam ediyoruz. Ee, canlı yayınımızda DASK Koordinatörü Sayın Erdal Turgut var. Sizlerden gelen geçtiğimiz yayınlarda çokça soru var. Bir soruları ilettik DASK'a ve Erdal Bey'le yaptığımız yayın öncesi sohbette de hemen hemen herkese ulaşıldığını, herkesin de sorunun çözüldüğünü bilgisini aldık. Ee, sorularınız var eminim çünkü her DASK'la ilgili yayın yaptığımızda deprem bölgesinden çokça soru alıyoruz. Eminim bugün de çokça soru alacağız. Cevaplandırmaya devam edeceğiz ama e, bugüne kadar yani son bir haftada sormuş olduğunuz sorular kapsamında biz bir genel ortak sıkıntıları çıkardık. Önce onlardan başlayacağız. Yayın esnasında arkadaşlarımız bize ulaşacağın sosyal medya adreslerini ekranın altında verecekler. Rahat rahat sorularınızı iletebilirsiniz. Yayın esnasında cevaplandıramazsak bile yayının hemen akabinde tüm o soruları biz DASK'a ileteceğiz. Evet efendim, DASK Koordinatörü Sayın Erdal Turgut sorularınızı cevaplandırıyor canlı yayında. Bakış başlıyor. Evet, DASK Koordinatörü Sayın Erdal Turgut. Sayın Turgut hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. Kolay gelsin.
Ee, gene geleneği bozmayalım. Ee, bir değerlendirme yapalım. Yani halen hasar ödemeye devam ettiğinizi deprem bölgesinde biliyorum. Ne kadar ödediniz, ne, nereye ulaştı? Oradan başlayalım. Zaten biz daha açılış yapar yapmaz da sorular gelmeye başladı. Çıkarttığımız belli sorular var. Ee, ortak sıkıntılar diyeyim. Onlara biraz değinelim ama önce bir değerlendirmeyi alalım. Buyurun.
Evet, Noyan Bey, e, hasar ödemeye devam ediyoruz. E, çünkü halen yeni gelen e, ihbarlar alıyoruz. E, nasıl oluyor diyeceksiniz. Oluyor. E, özellikle bu son zamanlarda yaza doğru yurt dışından gelen vatandaşlarımız olmaya başladı bölgeye. Onlar yeni evlerine, e, evlerini yenice görüyorlar onlar da. Bize ihbarda bulunuyorlar.
Onlar o zaman az hasarlı konutlardan bahsediyoruz tabii ki.
E, çoğunluğu öyle gerçekten. E, işte şeyler, yıkılanlar da var aralarında. Ancak gelebilmişler, izin alabilmişler.
Biz yirmi altı milyarlara geldik Noyan Bey. yirmi altı milyarlara dayandık ödeme konusunda. üç yüz elli bin hasar ödedik. üç yüz elli bin tane vatandaşımıza.
Hı hı.
beş yüz elli bin civarında da ihbar aldık. Diğerlerinden karşı yani şey olmayan ihbarlar var. Bizim mükerrerler var. Karşılığının DASK olmadığı ihbarlar var. Bazı yanlışlar var ama bunun yanında hala işlemi devam eden özellikle eksik evraklı, tapusuz konutlarımız var. Bunların çözümü için tüm gücümüzle uğraşıyoruz.
Ortak karşılaştığınız sorunlar neydi? Bir tane mesela ilk birinci sıkıntı orada yaşadığınız. Çünkü bizim sizin yaşadığınız şeyin burada bize gelen sorularla
Böl, bölgenin hani sayısal çoğunluğu değil ama mağduriyetin büyüklüğü orada küçük metrajla yapılmış poliçeler diyebiliriz. Öncelikle poliçelerin yapılmayanlarını zaten çok büyük sorun. Onlar yüzde elli civarında derseniz sigortalılık oranı, yıkılan evlerin yarısının parası ödenmiyor bizim tarafımızdan çünkü poliçesi yok. Yapılanlar için de de en büyük sorun küçük metrajlarla. Yani bu ne demek? Elektrik, su açtırmak için oradaki vatandaşımızın yirmi metre, otuz metre ile aslında yüz metre, yüz elli metre olan evini sigortalaması demek. Burada her tarafta şey arayabiliriz, suçlu arayabiliriz aslında. Vatandaş da bunu böyle istiyor bazen. Acentelerimizin bazıları böyle yönlendirmişler. Kötü niyetli olanları bu arada. Çoğu böyle değiller. Ama içlerinde diğerlerinden iş çalmak, iş kapmak için bu tür davranan acenteler de olmuş, aracılar da olmuş maalesef. Dolayısıyla buradaki poliçe kesilirken yirmi otuz liralık, elli liralık, yüz liralık menfaatler deprem hasarından sonra yüz bin, iki yüz bin gibi mağduriyetlere yol açtı.
işim görülsün diye sigorta yapılmış yani.
Evet, maalesef.
Tabii böyle büyük bir depremde de beklenmiyordu.
Evet.
Ama maalesef karşı karşıya.
Ee, biz ama çıkartacağız bunu Noyan Bey. Yani beyan usulünden e, belli ki sigortalarımızın beyanına dayanarak devam edersek bunu önlemek çok mümkün olmuyor.
Bunu yapabilmek mümkün mü? Yani beyana tabi değil, tamamıyla gerçek sistem üzerinden.
Ee,
Tapu dairesidir ya da hani başka nedir bilmiyorum.
evet. Evet.
Onlarla birebir artık kişi geldiğinde adresi ya da tapuyu verdiğinde otomatik çıkacak.
Evet.
Bunu yapmak mümkün mü Erdal Bey?
E, mümkün, aslında şöyle mümkün, yarı yarıya mümkün diyeyim. E, bizim bütün tapu dairesindeki bütün kayıtlarımız dijital değil maalesef. Zaten en büyük sıkıntı ondan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz Türkiye'deki en güvenilir kaynak tapu dairesi aslında. Tapu kayıtları gerçekten.
Evet.
E, ama şeye inmek gerekiyor. Dijital olmadığı için arşiv kayıtlarına inmek gerekiyor ve bu doğrudan online olarak alamadığımız bir veri haline dönüşüyor.
Arşivler dijital değil. Hangi tarihe kadar?
Değil. iki bin on dörde kadar e, al, evet sözünü aldık.
Ki dijit, şey manuel.
Şu anda çalışıyoruz üzerinde. iki bin on dört öncesini de Farklı kanallardan birleştirip bir database oluşturacağız ve artık sigortalının inisiyatifine bırakmayacağız. Hiç alamadığımız dünyada da belli bir barem belirleyip bu tutardan aşağı olamaz bu sigorta bedeli diye. Çünkü hayatın doğal akışına aykırı. Orada gidip de yirmi metre olması mümkün değil. Hele de doğuda, sıcağın öyle olduğu yerlerde.
Hele Doğu Güneydoğu'da.
Dolayısıyla orada ispat yükümlülüğü getireceğiz sigortalıya. Diyeceğiz ki evinin hani yüz metre ya da şu kadar bedelden aşağı olduğunu düşünüyorsan bunun ispatı sana kalsın, tapunu getir ona göre yapalım diye. O yirmi metreyi bize ispat etmesi lazım olacak.
Şimdi ya, tahmin ettiğimiz gibi, yayına girdiğimiz gibi çok ciddi sayıda gelmeye başladı. Bir Erdal Bey, bir izninizi rica ediyorum. Efendim bir ricam var sizlerden. Lütfen e, WhatsApp üzerinden ilettiğiniz soruları bir seferde yazın ve bir seferde gönderin. Bu sefer ben daha rahat edeceğim. Yoksa öbür türlü üst üste yazıp gönderiyorsunuz, yazıp gönderiyorsunuz, yazıp gönderiyorsunuz. Ben onu takip edemiyorum. Bana kolaylık olsun, sizin de işiniz çözülsün diye rica edeceğim. Şimdi bakıyorum yine aynı sorun, yine aynı sıkıntı, yine aynı sıkıntı. Bu eksper konusu, yani şimdi mesela bir izleyicimiz yazmış Gaziantep'te. Dairemiz, bunu okuyayım da bu da ilginç geldi bana. Dairemiz hasarsız raporu verildi fakat DASK poliçemiz var. Evimizde duvar çatlakları, fayans var, boya patlamaları var. DASK dosyası açtık, hala eksper atanmadı. Evimizin tadilatını yaptırmak istiyoruz. Eksper hasarsız evler hala gelmedi, dört ay olacak. Ya bu, bu, bu işi bir türlü, bu, bu konuyu çözemiyor musunuz?
Noyan Bey aslında e, ufak hasarlar.
Çünkü genelde çoğu böyle ve bunlar da ufak hasarlar zaten.
Şimdi aslında biraz bunu göze aldık diyeyim.
Yani bu çözülmesi lazım bunlar.
Neden aldık diyeceğim. E, çünkü hatırlarsanız biz e, özellikle eksperlerimizin beş yüz bin dosyaya yetişme imkanı olmadığı için en azından makul bir sürede bu yıllara sari bir çalışma olacaktı. Dolayısıyla biz çok hızlıca ödemeye başladık. Hatta eksper gerekmiyor diye vatandaşlarımıza defalarca söylüyoruz. Yıkılmış ya da acil yıkılacak ağır hasarlı binalara zaten hiç eksper göndermiyoruz. Onları doğrudan e, sigorta bedelinin tamamını ödüyoruz. Yarı e, orta hasarlı diyeceğimiz binalara da zaten yüzde elli ödüyoruz. Onlara da eksper göndermiyoruz. Bizim eksper gönderdiğimiz binalar genelde aslında bu tür binalarla hafif hasarlı binalar. Hafif hasarlı binalarda da şöyle bir uygulama yaptık biliyorsunuz.
Hı hı.
yüzde on beşini ödüyoruz.
Evet.
Bu yüzde on beşi biz aslında kafamızdan öylesine uydurduğumuz bir rakam değil. Bugüne kadar bütün bu tür hasarlarda yaptığımız aktüeryal çalışmalarda yüzde on üç on dörtler civarında bir hasar meydana geliyor konutlarda. Biz bunu marjı tutarak, hatta yüzde iki de muafiyeti düşünün. Onu bile e, sigortalımızdan kesmeyerek on beşlere e, getirdik ve ödüyoruz. Bu neden ödüyoruz? Bir an önce sigortalılarımız bu tazminatlarına kavuşsun diye.
Hı hı.
Orada bazı sigortalılarımız şey bekliyorlar, illa eksper talep ediyorlar. Size samimiyetle söyleyeyim, gerçekten bizim ödediğimiz tutarlar eksperin tespit ettiklerinden genellikle yüzde yetmiş seksen daha fazla. Ama buna rağmen dediğiniz gibi daha fazla hasar olmuş olabilir yüzde on beşten. Bunlar için eksper tahsis ediyoruz.
Maalesef ki hiç hasar tespiti yapılmayan Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki hasarlar en son e, şeye kaldı bizim incelememize.
Hı hı.
Çünkü orada bir önem sırasına göre gittik. Bazı vatandaşlarımız evine giremiyordu ya da evi yoktu ortada kalmadığı için. O sigortalımızın söylediği gibi çatlak ya da dekoratif hasar diyeceğimiz yerde biraz sona doğru kaldı e, sigortalarımız ama şu an hızlıca başladık oraya. Çünkü diğerlerini zaten bitirdik e, çoğunu.
Hı hı.
Şimdi onlara başladık. Çok birazcık daha sabrederlerse biz e, şey yapacağız.
Şunu yapabilir mi? Yani e, evet dosyası açılmıştır. Zaten sıva çatlağı. E, herhalde zaten siz yaptırmıyorsunuz.
Evet.
Siz sadece hasarı ödüyorsunuz, tutarı.
Doğru, aynen.
Dolayısıyla hani gidip tadilata ya da onarıma başlayabilir. Başlayabilir. Ondan sonra da dönüp sizden herhalde faturasıyla, değil mi?
İsteyebilir, evet evet öyle. Zaten oralarda üç beş bunları da yapabilirler.
Böyle yapmak daha kolay. Evet yani
Fotoğraflayabilirler, onları bize gönderebilirler.
evet.
Ya da e, şeylerin e, keşif, e, ne diyeyim, ustaların diyeyim, kalfaların diyeyim, e, keşif bedelleri şu kadar tutuyor, bu kadar tutuyordur. Resmi olarak şey yaptıkları takdirde, faturalandırdıkları takdirde tabii ödüyoruz.
Yapabilirler bunu da. Ama buradan da duyuralım. Yani siz onarıma başlayın. <clears throat> Siz onarıma başlayın.
Onlar ama işte dediğim gibi hayatlarını engelleyen bir şey olmadığı için biz ister istemez öbürlerini önceledik maalesef.
Evet.
E, O yüzden biraz kaldı.
Onarıma başlayın. DASK'tan zaten alacaksınız bedelini.
Evet. Evet.
Şimdi bu eksper konusunda bir farklı bir arkadaşlar daha önceki sorulara da baktılar. Hakeza aynı şekilde buradan da geliyor. Farklı bir durum daha var. Mesela buradan okuyayım soruyu da, birkaç soruyu da peşi sıra sıralayayım. Ee, binamız yirmi daire diyor, on dokuz tanesini eksper atamışlar, bir benim daireye atamamışlar. Durumu ilettik DASK'a diyor. Şimdi mesela bazılarında da diyor ki ya yandaki karşı komşuma eksper geldi. E şuradan çağırdık, gel bizimkine de bak. Yok. Başka zaman geleceğiz diyor. Ya işte yukarı kata geldi, ondan sonra yok. E, ortak alanlarda eksper geliyor, konuta geliyor, ortak olanı tespit edemem, etmiyorum diyor.
Evet.
Bir, bu eksperi siz mi atıyorsunuz yoksa hani siz mi o programı veriyorsunuz?
Ee,
Aynı binaya gidip de bir tek daireye çık, girip çık ondan sonra git aradan bir gün sonra aynı. Nasıl oluyor iş?
e, Noyan Bey, eksperi biz atıyoruz ama dediğiniz gibi e, dediğiniz olaylar muhakkak olmuştur ama bu olmasın diye o kadar uğraşıyoruz ki nasıl uğraşıyoruz? Biz hatta bir bina şey binayı düşün, on daire, bize bir tane şey geldiyse, ihbar geldiyse o binadan e, olağan e, hasarlı binalar olarak, işte şey daireler olarak düşünüp bütün binaya otomatik şey açıyoruz. E, dosya açıyoruz ve ekspere hepsini görmesini istiyoruz. Oralarda eksper arkadaşlarımızın belki de şey başka işleri vesilesiyle bakamamışlardır. Dolu yoksa herhangi bir şey yok. Hatta şöyle durumlar oldu şey başlar başlamaz deprem hasarlarını ödemeye başladığımızda e, daire başına ya da bina başına eksper atamadık. Sokak başına eksper atadık. Yani bu sokaktan girip sonuna kadar gitmesi için.
Doğru, evet.
Ama uygulamada maalesef böyle sıkıntılar olmuş olabilir ama bizim atadığımız eksperlerimiz hepsine gitmek üzere atanmış oluyorlar.
Peki. Ee, yine ortaklardan. <clears throat> Bu ortak alanlardaki durumu nasıl tespit ediyorsunuz Erdal Bey? Yani şimdi yirmi daire, yirmi daireli işte on katlı, neyse önemli değil.
Evet.
Ee, içinde on on beş tanesini ya da on tanesinin DASK'ı var. Onun nasıl tespit edip kime ne ödüyorsunuz?
Ee, orada eksper e, şey belirliyor ortak alan hasarını asansörde, girişte, merdivende, orada burada. Diyelim ki yüz lira tespit etti. on tane daire varsa daire başı onar lira düşüyor. Kaç tane poliçeli varsa o nispette bir bölü on oranında DASK'ı olanlara biz ödeme yapıyoruz. Diğerleri cebinden karşılıyorlar maalesef.
Peki. Ee, gelen sorulara bakıyorum. Ee, bankadan krediyle ev alınmış. Cevap verelim biz birçok kere de olsa verelim cevap. Krediyle ev, ev alınmış fakat DASK zamanında yapılmamış. Ne yapacak?
E, bankanın bankanın sorumluluğunda, Noyan Bey hep tekrarlıyoruz burada.
Yani DASK'ı kimin sorumluluğunda bu iş? Çok tekrarlayalım çünkü aynı sorular üst üste geliyor zaten.
E, evet. <clears throat> Evet, bankanın sorumluluğunda e, gerek yenilemek, gerek e, oradaki e, zehirlerle teminat artışını yapmak bankanın sorumluluğunda. Sigortalarımızın bu tür mağduriyetlerinde doğrudan bankalarına başvurabilirler.
Yine sorulara baktığımızda ya şunu da hazır sizi yakalamışız. Onu da anlatabilir misiniz? Şimdi kimi konutlarda hem DASK var hem de üzeri özel sigorta yapılmış.
Evet. Hı hı.
E, deprem bölgesinde böyle çok konut var. Şimdi bu, bu kişiler e, hasarı nereden ve nasıl alacaklarını bilmiyorlar. Şimdi mesela geçen gün bir tanesi buradan baktım. E, özel sigortası da var. Özel sigorta demiş ki DASK'tan aldığınız artık bizim ödememize gerek yok.
Hı hı.
Şimdi bu işi biraz bize hani çok kısaca nasıl alacak bu insanlar? Nereden ne alıyor? Yani her iki sigorta da var.
Evet.
Biraz onu anlatır mısınız?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle e, Noyan Bey, biz biliyorsunuz sadece binanın yapımına ilgili ilişkin hasarları ödüyoruz. Onun dışındaki eşya ve diğer e, emtia ile ilgili olanları diğer sigorta şirketlerinin yaptığı ihtiyari e, poliçeler, konut poliçelerinden ödeniyor. E, ihtiyari poliçelerin bina ile ilgili olan kısmına, yani deprem teminatında ihtiyari poliçenin çalışabilmesi için e, DASK'ın verdiği teminatın dolması lazım. Bu ne demek?
Hı hı.
Biz yüz lira bir teminat verdik. Sigortalımız da gitti iki yüz lira teminatta ihtiyari poliçeden aldı. Biz doksan lira ödemişsek ihtiyari poliçeye başvuramıyor depremle ilgili. Neden? Zaten hasarı doksan liraysa biz ödemişiz, bitirmişiz.
Hı hı.
Ama biz yüz lirayı ödedik ama poliçedeki hasar, şey binadaki hasar miktarı iki yüz lira. O biz bitiyor bizim sorumluluğumuz. Ondan sonra şey başlıyor. İhtiyari poliçenin sorumluluğu başlıyor. Üzerinde ihtiyari poliçeden alabiliyorlar.
Şunu söyleme hakkı var mı sigorta şirketinin? DASK'tan aldınız artık tamam, bizden alacak bir şeyiniz yok.
E, o tam işte sigorta, eğer hasar bizim ödeyeceğimiz kadarsa.
Kadarsa onu söyleyebilirim.
Evet, yoksa üzerindeyse kesinlikle böyle bir hakkı yok. Sonuna kadar ödeyecek.
Şimdi bu soru ilginç.
Ee, orta hasarlı çıkan evimize DASK ödemesi aldık. Fakat itiraz sonucu hasarsıza döndü. Aldığımız ödeme ne olacak? Bu da bana şöyle, şu, şu da böyle bana enteresan geliyor.
Yakında kapısını çalacağız sigortalımızın.
Hasarlı ev sonradan nasıl hasarsıza dönüyor ben onu anlamıyorum. Yani
Ee, ya Noyan Bey aslında dönmemesi lazım.
evet.
Orada biraz vatandaşlarımızı da ben onlara da suç buluyorum. Neden buluyorum? Orada hani evlerinin yıkılmaması için e, biraz şey yapıyorlar. Hani uğraşarak şey yapıyorlar.
Ama riskli değil mi? Yani bir artçıda ya da olası bir başka depremde yıkılacak o zaman yani o.
Kesinlikle riskli. Yani kes, kesinlikle. Kesinlikle riskli. Dolayısıyla e, hani bunun için bunun altına girmemesi, hani bir şey yaptıracaktır belki de, e, güçlendirme falan yapacaktır ki kesinlikle yaptırsın.
Cam bu ya.
Yani orta hasar bir kere tespit edilmişse o böyle hem de hafif hasar bile değil, hasarsıza dönmesi şey.
Evet.
Şeyleri hariç tutalım bu arada. Yani hatalar olmuş olabilir, yanlışlar oluyor falan. Bazı farklı farklı yerler tespit ediliyor. Bunları kenara koyarak söylüyorum. Dolayısıyla kesinlikle kesinlikle öncelikle bunu bile isteye, eğer gerçekten hasar varsa yapmasınlar zaten bu itirazları sigortalarımız. Ha, burada ne olacak kısmında evet bir gün kapısını çalacağız.
Alacak mısınız parayı? E harcanmışsa
E, kolaylık sağlayacağız belki onlara. Çünkü şey e, biz hani o anda e, önemli olan bizim için öncelikli olan ödemeydi. Orada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, şeyleri, listeleri kesinleşmesi için bir ay süre geçiyor ya, onu bile beklemeden vatandaşımız bir an önce tazminatına kavuşsun ki çok önemliydi o zaman onların paraya kavuşması. E, onu ödedik, sonra zaten e, vatandaşımızdan geri alırız ki bu bizim için ikincil bir şey. Hala da başlamadık bu arada. Önce şu şeyi halletmeye çalışıyoruz.
ama sonuçta alacaksınız bu parayı.
E, ödemeleri evet alacağız.
Yani bu sene olmasa gelecek sene.
Çünkü sebepsiz sebepsiz zenginleşme oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Aksi türlü e, almak zorundayız.
Peki bu da başka bir versiyonu. Evim hafif hasardan orta hasara geçti. Ev kredili olduğu için hafif hasar ödemesini banka ipotek koydu. Orta hasar için üç hafta oldu. Ekspertize ettim. Hala dönüş olmadı. Yardımcı olur musunuz? Banka nasıl ipotek koyuyor? Ben onu anlayamadım.
Ee, şöyle aslında ipotek koymuyor banka. Zaten halihazırda ipotekli bir şey demek ki kredi almış bankadan sigortalımız. Biz e, Bankalar Birliği bir anlaşma yaptık. Dedik ki özellikle tamirata, tadilata yönelik hasarları ödediğimizde sigortalarımıza verelim bunları. Orada elli bin liraya kadar olan e, hasarları sigortalarımıza doğrudan ödüyoruz. elli bin liranın üzerindeki hasarları da aramızdaki protokol gereği biz e, oradaki daini mürtehin, yani ipoteği koyan kuruma, bankaya ödüyoruz e, hasarını. Onlar da varsa borçları mahsup ederek kalanını sigortalarımıza veriyorlar. Çok büyük ihtimalle orada bu mahsup yapıldı. Aslında normal şartlarda sadece tadilat için kullanılacaksa bankalarımızdan bunların e, borçlara sayılmamasını rica ettik. Genel uygulamada birçok bankamız saymıyor ama e, münferit uygulamalarda bazen o gözden kaçabiliyor.
Erdal Bey diyor ki e, izleyicimiz, Malatya'dan ulaşıyorum. Benim evim ağır hasarlı, pert ödeme. Tam dört haftadır ödeme bekliyoruz. <clears throat> Hala ödemiyorlar. Yıkılmış, bitmiş evler ödendi diye biliyorum ben.
E, evet, e, Noyan Bey şöyle, e, özellikle e, ben buradan e, Malatyalılardan da bir e, af rica ediyorum. E, neden diyeceksiniz? Malatya'da hatırlarsanız sonradan bir artçı oldu, ciddi bir artçı oldu.
Evet.
O artçı sebebiyle bizim ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tespit çalışmaları durmak zorunda kaldı.
Hı hı.
O durmak zorunda kalınca Çevre Şehircilik Bakanlığı tespit etmeyip ya da bütün o eski tespitlerini de tekrar gözden geçirmek zorunda kalınca Malatya diğer illerimizin biraz gerisinde kaldı ödeme konusunda.
Ne zaman?
Ama e, şu anda bütün aslında ekiplerimiz tamamen Malatya'ya odaklanmış durumda. Sanıyorum bir hafta içinde tamamını halledeceğiz bunların. Orada bazılarında da yıkılmış olanlarda tapuları yok. İnşallah öyle değildir seyircimiz.
Ha, duymuş olalım.
Ee, evet, tapusu yoksa da sıkıntı yaşıyoruz, ona bir tapu bulmak ya da neye dayandırabilir?
Buradan duyurmuş olalım. Evet. Bir tapu bulalım.
Evet, orada hani tahsis belgesi mi var, o mu var, işte adına fatura mı var diye bulmaya çalışıyoruz.
<laughs> Bir tapu bulalım. Süre doldu. Şunu okuyayım, öyle kapatalım. Ee, diyor ki merhaba, N T V sayesinde evimize DASK Eksper geldi. Çok kısa sürede ama yaklaşık iki ay oldu, ödemeyi alamadık. Yardımcı olur musunuz? Bak bizim sayemizde gitmiş.
N T V sayesinde de ödemeyi çıkaralım inşallah.
Artık ödemeyi de bugün yarın çıkartalım diyor.
Ee, Noyan Bey yine biz e, o soruları sizden alalım, hepsini iletelim.
Tabii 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 her zaman oldu.
Son olarak bir şey, vaktimiz var mı?
Tabii tabii tabii.
Bir saniye. Şey, şu e, hukuk konusunda e, artık itirazlar e, olmaya başlıyor. Lütfen siz de geçen gün yazdınız. Çok da e, gerçekten teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Hı hı.
E, şeye böyle hani menfaatçi e, olarak orada kişilere kanmasınlar, ne olur bize başvursunlar.
Kişilere kanmayalım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Yine Erdal Bey geleceksiniz buraya.
Rica ederiz.
Çünkü sorular bitmiyor.
Elbette ki, elbette.
Devam ediyor. Soru bitene kadar buradayız.
Buradayız.
Peki yani bugün için değil tabii. Efendim Erdal Bey'in hatırlattığını, lütfen deprem bölgesinde çantacılara, aracılara daha fazla para alırız diyenlere itibar etmeyin. Bize yazın, DASK'a yazın, daha çok kolay çözülür işiniz. Soruların hepsini yayın bittikten sonra DASK'a iletiyoruz ve e, size de en az bir iki gün içinde dönüyorlar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşçakalın.